Ben Cem Güventürk. Şu an Hope Alkazar'dayız. Beyoğlu'nda, Taksim'de. Burada 15 Eylül'de başlayan bir sergim var. Kendime Ulaşacağım ama Hangi Yoldan isimli bir sergi. İlk defa bir karikatürden para kazandığım ve artık bunu bir meslek haline getirdim, profesyonel bir hale getirdiğim yıl 2014 yılı. Yani işte nereden baksanız aslında 10 senedir çizerek, anlatarak hayatını kazanan, üreten biriyim. Yaklaşık 1,5-2 sene kadar önce aslında yapmak istediğim şey daha çok böyle tablolar, heykeller, daha büyük kanvaslardı. Böyle şeyler üretmekti. Ve ortaya işte bu sergi fikri çıktı. Yaklaşık bir 6 aylık hazırlık sürecinden sonra da bu yıl Kendime Ulaşacağım ama Hangi Yoldan sergisini gerçekleştirdik. Hope Alkazar'la, küratörüm Banu Seyhan'la beraber. Aslında ilham tek bir yer olmuyor, tek bir kişi olmuyor, tek bir anı veya bir hikaye olmuyor. Genelde birçok şeyin birleşiminden, bir sentezden ortaya çıkıyor. Ve bence işin aslında güzel tarafı, yani maceralı tarafı da o. Tamamen bir formülün olmaması. Sizi besleyen şey bir sinema filminde gördüğünüz bir sahnede olabiliyor, bir arkadaş konuşmasında aklınıza takılan işte bir detay da olabiliyor veya işte aklınıza gelen bir anı da olabiliyor. Birçok şeyin aslında birleşiminden ortaya çıkan işler sonucunda ortaya çıkıyor. Kendime karşı samimi, gerçek olduğum sürece bunun okuyucuda, izleyicide bir karşılık bulacağına inanıyorum. Hep böyle oldu çünkü. O anlamda kalemin, kağıdın ciddi bir adaleti olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kendime karşı realist olduğum sürece, samimi olduğum sürece, kendi hissettiğim şeyi yansıttığım sürece bu her zaman bir karşılık buluyor ve bundan da çok hoşnutum. Empatik bir tarafının olması, insanların kendilerinden bir şeyler bulabilmeleri, bir şeyler hissedebilmeleri, belki de hissedip bunu ifade edememiş olmaları, birinin burada bir mikrofon görevi görüp sizin adınıza bir şeyleri, bir ifadeyi bir esere dönüştürmüş olması insanları iyi hissettiriyor. Bu beni de iyi hissettiriyor. Aslında genel bir terapi halindeyiz gibi diyebilirim. Yani izleyici de ben de burada bir arada sergiyi gezdiğimizde ne kadar benzer şeyler yaşıyormuşuz ve hissediyormuşuz diyoruz ve dediğim gibi bu benim için işin en tatmin edici tarafı. Yaptığınız iş bir yandan sanat, bir yandan popüler kültür işi. Dergicilikten gelme biri olduğum için bunu zaten çok hisseden biriydim başından beri. Genelde biz hep böyle okuyucuya ulaşırken bir dergi sayfasında veya işte bir telefon camında arada hep böyle bir katalizör görevi gören başka bir şey varken tanıştık, buluştuk okuyucuyla. Bu sefer arada gerçekten hiçbir şey olmadan tamamen olduğu gibi birebir bizzat hissedebilecekleri bir şey olmasını istiyordum. Bu anlamda o sergi gerçekleşmiş oldu ve dediğim gibi ortaya çıkan şeyden de çok mutluyum. Çünkü ilk defa bir izleyiciyle, bir okuyucuyla ben de tamamen yaptığım bir şeyin orijinaliyle, tamamen Biricik bir haliyle buluşabilmiş oldum. Aslında ben bir cevap bulmak yerine bir cevabı aramak için kendime yol arkadaşları arıyordum. Ziyaretçiler de aslında kendileri de bir kendilerine ulaşma yolundayken ben de onlara eşlik etmiş olayım. Beraber böyle bir maceralı bir yola çıkalım istedim. Serginin ismi buradan geliyor. Bir cevaba gider miyiz? Bir cevap bulur muyuz? Veya işte bir cevabı var mıdır bunun? Bilmeden sadece o yolun güzelliğinden, o yolun manzarasından veya o yolda yaşadığımız anılardan, hikayelerden yola çıkarak ortaya böyle bir macera çıksın, bir serüven çıksın istedim. Bunda da az çok başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü Banu Seyhan'la, küratörümle beraber hazırlarken merdivenlerin en başından sonuna kadar kendi içinde de bir serginin hikayesi olsun istedik. Yani ilk gördüğü eserle son gördüğü eser arasında izleyicinin bir hikaye, bir bağlantı olsun istedik. Bu yolda da beraber yürüdüğümüz için, böyle bir omuz omuza, el ele, kol kola yürüdüğümüz için yine bir ortak histe, ortak bir duyguda buluşmuş olduk. Bu da tabii serginin benim açımdan en tatmin edici taraflarından. Ben aslında birazcık gerçekleri sunmak istiyorum. Yani bunu ama net, karanlık ve melankolik bir şekilde değil, tam tersine renklerle, ortaya çıkan işte ilginç formlarla, ilginç karakterlerle, başka ifadelerle aktarmak istiyorum. Başka formlarla aktarmak istiyorum izleyiciye. Yani aslında dediğim gibi burada bir sonuca ulaşamayacağımızı, bir cevap bulamayacağımızı belki bilerek, bunu cesareti göstererek beraber sergiyi gezmek, ziyaret etmek amacındayım izleyiciyle. Birçok duygu var. İşin içinde bence korku da var, sevgi de var, aşk da var, kafamızdaki bir düşünce de var, bir anı da var. Yani birçok parçadan oluşuyor aslında sergi. Zaten bunun böyle olmasını özellikle istedim. Yani tek bir konuya odak, tek bir kalıp içerisinde bir patinaja girmeden tamamen tüm konulara değinebilen, tüm hislere dokunabilen, tüm düğmelere basabilen bir sergi, eserler bütünü olsun istedim. Bu anlamda da ortaya güzel bir şey çıktı diyebilirim. Yani ben karikatür menşeli biri olduğum için çizdiğim şeylerin içinde hep böyle bir yazı dili, bir metin zaten bulunuyordu. O yüzden bu bir kassa uzun vadede aslında bu kas gelişmiş de oldu. Yani çizgiyle bir şey anlatırken bunu bir metinle, bir yazıyla da desteklemek benim zaten hep kullandığım bir malzemeydi aslında. O yüzden ben birbirlerinden rol çaldıklarını düşünüyorum aslında. Yani bazen ifade çok öne çıkıyor, görsel çok öne çıkıyor. Bazen tamamen bazı izleyiciler tamamen bir işte yazıya, oradaki bir cümleye takılabiliyorlar. O yüzden böyle oksimoron bir şey de çıksın istiyordum ortaya. Yani hem aslında kendini ifade eden, sadece görseliyle de ifade eden ama bunu bir yazıyla da destekleyen veya sadece yazı olduğunda, bir metin olduğunda bir düz yazıyla da kendini ifade edebilen ama bunu bir görselle destekleyen.
O yüzden kendi içinde bir denge halinde ortaya işte böyle eserler çıkartmak istiyordum. Başından beri de dediğim gibi yapmak istediğim şey ve yaptığım şeyler buna benzer şeylerdi. Bir yandan kafa karıştırıcı da olmasını istiyorum mesela. Yani dışarıdan çok renkli, işte sevimli görünen bir şeyin yazısı çok gerçekçi ve çok can sıkıcı olabiliyor. İşte bu ikilemleri, bu oksimoronluğu seviyorum ve izleyicide de yaratmak istediğim etki bu. Yani rahatsız edici bir sevimlilik. Sergi 15 Eylül'de başladı. Planlananı 30 Ekim'de ama biraz daha uzatacağız. Çünkü beklediğimizden çok daha güzel bir ilgi gördü. Bu bizi tabii çok mutlu eden şeydi ve buna kayıtsız kalamadık. Uzatmak istiyoruz. Kasım'ın da ilk haftası devam edecek muhtemelen. Gezmek isteyen izleyicilerimiz ücretsiz olarak sadece işte belli bir linkten kayıt olarak tüm eserleri Hope Alkazar'da burada ziyaret edebilecekler. Herkesi bekleriz.